Yenigün T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün yirmi iki Eylül Cuma, İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Şaşal Su Fabrikası açıldı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, yıllarca atıl kalan ve İzdoğa tarafından yenilenerek faaliyete geçirilen Şaşal Su Fabrikası'nın açılışına ev sahipliği yaptı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında İzmir'e yüz eser yolculuğunun başladığını söyleyen Soyer, Şaşal bir ahde vefa projesidir. Bu fabrika Cumhuriyet'e vefamızdır, atalarımıza vefamızdır ve çocuklarımıza bırakacağımız mirastır. Şaşal İzmir'in hakkıdır, Cumhuriyet de İzmir'in hakkıdır. Bir Cumhuriyet çeşmesi olan Şaşal İzmir'e hayırlı uğurlu olsun dedi. Şaşal suyu kaynağının saniyede dört litrelik su kapasitesi bulunuyor. Şaşal Su Fabrikası'nda ilk etapta ayda yedi yüz elli mililitre ve üç yüz otuz mililitre cam şişe üretimi yapılacak. Pet şişe hattındaki yapım çalışmalarının tamamlanmasıyla yarım litre, bir buçuk litre ve beş litrelik pet şişe dolumu yapılacak. İZSU son günlerde gündem olan koku sorununa ilişkin eleştirilere sosyal medya hesabından paylaştığı video ile yanıt verdi. Videonun başlığı ise parfümü yok ki sıkasın, kimyasalı yok ki dökesin.
Şu kadarını söyleyeyim, gelecek sene İzmir'de böyle bir koku sorunu yaşanmayacak.
Programın üç ana ayağı var. Birincisi körfeze gelen kirlilik kaynaklarını sıfırlamak. İkinci ayağı ise İzmir kent merkezinin arıtma kapasitesini artırmak ve birden fazla noktaya yaymak. Son ayağı ise arıtma sonrası süreci yönetmek.
İzmir'in Bayraklı ilçesinde Yunuslar olarak bilinen motosikletli polisler şüphe üzerine bir taksiyi durdurdu. Taksideki şüphelilerin üzerinden binlerce sentetik ecza maddesi ele geçirildi. İzmir Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı motosikletli polis timleri Bayraklı ilçesinde Yamanlar mevkiinde şüpheli görülen bir ticari taksiyi durdurdu. Ekipler araçta bulunan iki kişiden toplamda beş bin beş yüz kırk dört adet sentetik ecza maddesi ele geçirdi. Yeşil reçeteye tabi sentetik ecza ürünlerine el koyan polis ekipleri araçtaki şüphelileri gözaltına aldı. İzmir'in Konak ilçesinde meydana gelen silahlı kavgada tarafları ayırmak isterken başından pompalı tüfekle vurulan İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanının beyin ölümü gerçekleşti. Olayla ilgili gözaltına alınan bir şüpheli ise çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. İzmir'in Konak ilçesinde iki kişi arasında yaşanan tartışma büyüdü. Bu esnada sesleri duyan mahalle sakinlerinden ve İzmir Büyükşehir Belediye çalışanı Gerçek Ceviz Kıran kavgayı ayırmaya geldi. Kavgayı ayırırken kavga eden şüphelilerden biri pompalı tüfekle ateş açtı. Tüfekten saçılan saçmalar Gerçek Ceviz Kıran'ın başına isabet etti. Hastanede verdiği yaşam mücadelesinin ardından iki çocuk babası Gerçek Ceviz Kıran'ın beyin ölümünün gerçekleştiği öğrenildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
yirmi iki Eylül iki bin yirmi üç Cuma günü altın fiyatları gram altın bin altı yüz seksen bir liradan, çeyrek altın iki bin sekiz yüz altı liradan, Cumhuriyet altını on bir bin yüz seksen üç liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST yüz sekiz bin on dörtten, dolar yirmi yedi on altıdan, euro yirmi sekiz doksan beşten, petrol doksan dört on dörtten ve bono yirmi dört on altıdan işlem gördü. yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir güneşli otuz iki derece, Bornova ve Karşıyaka otuz beş derece, Karabağlar otuz iki derece, Buca otuz dört derece, Çeşme ve Foça otuz derece, Urla otuz iki derece, Dikili otuz bir derece, Selçuk otuz beş derece, Çiğli otuz dört derece, Aliağa otuz iki derece, Ödemiş ve Menemen otuz altı derece, Torbalı otuz yedi derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.